Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için evde güzel bir beyti sarma yapacağız. Malzemeler hazır. Buyurun malzemeleri sayarak hızlı bir şekilde başlıyoruz. Beyti sarma için kullanacağımız malzemeler 750 gram kuzu kol, 500 gram da kuzu kaburga kullanacağız. Yarım kilo süzme yoğurdumuz var. 1,5 yemek kaşığı domates salçası, pul biber, tuz, sarımsak ve karabiber. Yanında pişirmek için salkım domates, yeşil biber ve burada bir bağ maydanozumuz var. Hem sosu için hem de beytimizin üzeri için tereyağı kullanacağız. Çok az da sosu için su kullanacağız. Ve burada ekmeğimiz var. Bu şekilde az pişmiş lavaş yaptırdım. Bunun lavaşının çok pişmemesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir yumuşak. Tabii bunu evde yapmayı çok isterdim ama ikisini bir arada yapmak bizim için biraz zor olacak. Videomuz uzun olabilir diye hem ekmeği hem de yemeği ikisini bir arada yapamayacağız. Buyurun tarifimize geçelim. Öncelikle etimizi zırhlayarak başlayacağız. Bugün yine etimi zırhtan geçireceğim. Tabii yine sizler isterseniz hazır kıyma kullanabilirsiniz. Bu tarz etleri, yani kebapları zırhta çekince daha bir lezzetli oluyor. Yine etlerimizi küçük küçük doğrayıp zırhtan geçireceğiz. Ekstradan kuyruk yağı kullanmıyorum bu tarz kebaplarda. Kaburga kullandığımız için yani bu şekilde etin kendi yağı daha lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi. Etimiz hazır. Çekmeye başlayabiliriz. Şöyle karıştırıp yağ oranı göstereceğim. Ben hafiften biraz yağlı kullandım. Tabi sizler eğer dökme riskine karşı tam saplayıp pişiremiyorsanız daha yağsız kullanabilirsiniz. Bu işlem yaklaşık 10 dakika civarında sürüyor. 10 dakika boyunca bu şekilde etimizi zırhlayıp ardından sarımsak ve maydanozunu ekleyeceğiz. Etin tuzunu atacağız. Hava sıcak olduğu için birazcık bizi yoruyor, terletiyor. Çünkü zırhta et çekmesi gerçekten kolay değil. Ama lezzetli oluyor. Şöyle 1-1,5 tatlı kaşığına yakın tuz ekledim. Bu aşamadan sonra artık tuzla birlikte çekeceğiz ki işimiz biraz daha kolaylaşacak. Kıymanın tuzunu az atmayın. Az atarsanız mangalda pişirirken dökülebilir. Çok az kaldı. Birazdan baharatlarını, sarımsağını, maydanozunu ekleyip şişlere saplayacağız. Evet, etimizi güzelce zırhladık. Artık çok fazla küçültmeyeceğiz. Çünkü birazdan diğer malzemeleri ekleyince şöyle bir iki zırh daha vuracağız ki çok fazla ufalmasın. Tezgahımızı temizledik. Maydanoz ve sarımsağı doğrayacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 diş sarımsağımız var.
Bunları güzelce ezip doğrayacağız. Buradan çok az da maydanoz alacağım. Şöyle yarım demete yakın maydanoz kullanacağız. Kalan maydanozu hem ekmeğin üzerine hem de yanında güzel bir piyaz yapacağız. Orada kullanacağız. Şöyle maydanozun fazla saplarını alıyorum. Ve maydanozu küçük küçük doğrayıp zırhtan geçireceğim. Evet, sarımsak ve maydanozu birleştirdik. Bunları zırhla küçülteceğiz. Bu yaptığımız işlemlerin hepsini robotta yapabilirsiniz. Yani bu şekilde zırhta imkanınız yoksa sarımsak ve maydanozu robottan geçirip hazır kıymaya karıştırabilirsiniz. Genelde biz kanalımızda orijinal tarifleri paylaşmaya çalışıyoruz. Biz bu şekilde yapalım. Sizler nasıl yapmak istiyorsanız dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Biz bugün mangalda pişireceğiz. Tabii imkanı olmayanlar fırında pişirebilirler. Maydanoz ve sarımsağı da yeterince küçülttük. Artık kıymayla buluşturabiliriz. Tuzunu atmıştık. Sıra geldi pul biberine. Şöyle dolu dolu 2,5 tatlı kaşığı pul biber ekleyeceğim. İsteyenler taze kapya biber kullanabilir. Biz bugün sadece pul biber ve tuz kullandık. Ve tekrar bütün malzemeyi zırhtan geçireceğiz. Çok fazla değil. Şöyle bir dakika boyunca karışması için zırhlayacağız. Evet, hemen renk değiştirdi. Yemyeşil oldu. Ve mis gibi de koktu. Bir. Artık bu kadar yeterli. Etimiz çok şahane oldu. Kıvamı çok güzel. Şöyle göstereceğim. Gerçekten güzel oldu. Bu şekilde saplayıp direkt pişirebiliriz. Tabii bu işi tam bilmeyenler, yani şişe tutturamayanlar veya ateşte dökenler için dolapta yarım saat bekletmelerini tavsiye ederim. Yarım saat dolapta bekletirseniz daha güzel sonuç alırsınız. Şimdi bunları şişe takıp aşama aşama devam edeceğiz. 150-160 gram civarında parçalara koparacağım. Şöyle birer porsiyon olmasını istiyorum. Şu şekilde bizim için iyi. Etle bu şekilde çok fazla oynamadan hemen şişleyeceğiz. Çünkü elimizin sıcaklığı ete geçtiği için et hızlı bir şekilde ısınma yapıp gevşiyor. O yüzden etle fazla oynamayacağız ve elimizi çok suya batırmayacağız. Elimizi çok suya batırırsak etimiz tane tane olmaz. Biraz lastikleme yapar. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde kebabımızı saplıyoruz. Şişimiz soğuk olsun, etimiz soğuk olsun.
Gerisi kolay. Bir de şu alt ve uç kısımlarda kesinlikle açıklık kalmasın. Çünkü dökülmeler hep buradan yapıyor. Şöyle yakından göstereceğim. Bakın burası açık mesela. Bunu pişirmeye başladığımızda direkt dökülme buradan başlar. Burayı güzel bir şekilde kapatmamız gerekiyor. Üst kısmı güzelce kapattık. Ve artık nakışını atıp kaldıracağız. Altı da kapattık güzelce. Açıklık kalmadı. Gördüğünüz gibi ilk şişimiz hazır. Bir tane daha yapalım. Şöyle hep birlikte yakından görelim. Yine 150-160 gram civarında etimizi aldık. Çok fazla oynamadan şişe geçirdik. Elimizi çok hafiften suladık. Ve bu şekilde bütün parmaklarımızı çalıştıracağız. Aşağı doğru çekiyoruz. Orantılı bir şekilde. Sürekli üst ve alt kısımları düzeltiyoruz. Son hamle. Üstü kapattık. Nakışını verip kaldıracağız. Ve altını düzelttik. İkinci şiş de hazır. Sonuncu şişimiz de hazır. Toplamda 8 tane çıktı. Biz 6 kişiyiz ama 2 tane fazla oldu. Bakalım kimin kısmeti olacak 2 tanesi. Biz de pişer. İnşallah komşulara düşer. Bu da hazır olduğuna göre sosumuzu yapacağız. Domates biberi saplayıp mangala geçeceğiz. Sırada beytimizin sosu var. Ocağımızı yaktık ve sos tavamızı ocağın üzerine aldık. Şöyle 1-1,5 yemek kaşığı tereyağını ekledim. Tereyağını çok az eritip salçamızı ekleyeceğiz. 1,5 yemek kaşığı domates salçamızı ekliyoruz. Önce salçamızı karıştıralım. 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ekledim ve tekrar karıştırıyoruz. Şöyle çok az da şeker ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı da şeker ekliyorum. Ve hemen suyunu ekleyeceğiz. Soğuk su kullanıyorum. 1, 2, 3 su bardağı ekledim. Karıştırıp kıvamına bakacağım. Sosu güzelce karıştırdım. Şu an kıvamı çok güzel. Yavaş yavaş kaynayacak ve kıvamı yerine oturacak. Koyu bir kıvamda olacak. Şu an orta ateşte sosumuzu pişirmeye bıraktık. Sosumuz yavaş yavaş kaynamaya dursun. Artık biz de mangala geçip kebaplarımızı pişirelim. Mangalımız hazır. Kömürümüz güzelce yanmış.
Adana kebap yaparken veya kuyruklu yağlı etler pişirirken yaktığımız kömürde bu şekilde siyahlıklar kalmasın. Bu şekilde komple köz olursa yağ damladığında kolay kolay alevlenme olmaz. Kömürü güzelce dağıtacağız. Gördüğünüz gibi bunlar tam yanmamış. Bunların da birazcık yanmasını bekleyeceğiz. Bunlar yanana kadar da domates biberi pişirebiliriz. Domates biberi pişirdik. Ateşimiz de şu an çok güzel. Artık beytileri atabiliriz. Sosumuz hala içeride yavaş yavaş kaynıyor. Az önce kontrol ettim. Kıvamı da gayet koyulaşmış. Şöyle bir kere yerleyip tozunu alacağız. Gördüğünüz gibi hiç alev yok. Evet, kebaplarımızı atıyoruz. Kebaplarımızı attık. Çok az pişer pişmez hemen çevireceğiz. Çok bekletmiyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş dumanlar çıktı. Bu şekilde çevireceğiz. Eğer çevirmekte geç kalırsak kebaplar dökülmeye başlar. Tekrar ters çevireceğim. Artık bu aşamadan sonra sürekli hızlı çevirmemize gerek yok. Şişlerimiz tuttu. Ve bu aşamada ekmeklerimizi yağlayacağız. Etlerimizin hem fazla yağını alacağız hem de biraz bastırıp daha güzel pişmesini sağlayacağız. Şu bir, şu iki. Üzerine çok hafif bastıracağız. Gördüğünüz gibi yağını alıyoruz. Vallahi havada bayağı bir rüzgarlı, etlerimiz de yağlı. Duman altı olduk. Şöyle tekrar ters çevirdim. Sarma beyti yaparken birazcık hızlı olacağız. Çünkü hem etler pişerken hem de diğer taraftan ekmeklerimizi hazırlamamız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Burada yağladığımız ekmeklerimiz vardı. Kebabın yağıyla. Bunların üzerine şöyle pul biber, toz biber ve biraz da maydanoz gezdireceğiz. Tabii kebabın yağı yeterli değilse şöyle çok az bir şey sıvı yağ gezdireceğiz. Ve bunları ekmeğe güzelce yedirmemiz gerekiyor. Birinci hazır. Hepsini bu şekilde yapacağız. 2, 1. Pul biber, toz biber ve doğranmış maydanoz. Çok az da sıvı yağ ekliyorum. Bütün malzemeyi ekmeğe güzelce yedireceğiz. Son ekmeğimizi de bu şekilde güzelce yağladık. Kebaplarımız da hazır. Çok fazla kurutmayacağız. Dediğim gibi bu aşamada hızlı olup zamanı iyi değerlendirmek gerekiyor. Bu da hazır olduğuna göre şöyle bastırdık. Artık etlerimizi çekeceğiz. Bunu bu şekilde ters çevireceğiz. Maydanozlu kısmı dış tarafa gelecek. Evet, şişimizi çekiyoruz.
Ve bunu güzelce saracağız. Bu şekilde sıkı sıkı sarıyoruz. Birinci sarmamız hazır. Hemen bir tane daha yapalım. Bunu güzelce ters çevirdik. Şişimizi aldık. Kebapları çok fazla pişirmeyeceğiz. Bu ateşte ortalama 6-7 dakika boyunca pişerse yeterli oluyor. Bununla çektik. Ve güzelce saracağız. Görüntü harika. Sardığımız beytileri tel ızgaraya alıp birazcık ısıtacağız. Hepsini ızgaraya aldık. Sarmalarımızı ızgaranın içerisinde mangala yerleştirdik. Şöyle çok az ısıtıp dilimleyip hemen servise hazır edeceğiz. Alt tarafını güzelce kızarttık. Şimdi diğer tarafına geldik. Şöyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış. Tabii çok da fazla kurutmayalım. Doğrarken sorun çıkabilir. Evet, sarmaların alt kısmı da tamam. Bu aşamadan sonra çok kurutmuyoruz. Beyti dilimleyebiliriz. Şu uç kısmını alacağım. Burada et yok. Şöyle bir tanesi hemen bakalım. Gördüğünüz gibi gerçekten nefis oldu. Hemen soğutmadan tabaklara alacağız. Beytileri kestik. Şimdi sıra domates biberinde. Şöyle birkaç tane domates biber yerleştireceğim. Hava gerçekten çok esiyor. Ve biraz da bizi yordu soğuk hava. Biberlerimizi koyduk. Sırada yoğurt var. Yoğurdu koyacağız. Yoğurdumuz hala burada. Tülbentte süzülüyor. Şöyle ortasına gördüğünüz gibi kalıp gibi olmuş. Yoğurdumuzu koyduk. Ve buraya da koyuyoruz. Sırada sos var. Gördüğünüz gibi sos bayağı bir koyulaşmış. Beytilerin üzerine hafiften gezdireceğiz. Sos da tamam. Son olarak tereyağımız kaldı. Şöyle güzelce tereyağını gezdirelim. Evet. Beytiler hazır. Gördüğünüz gibi nefis bir beyti sarma yaptık. İsteğe bağlı üzerine birazcık toz fıstık gezdirebilirsiniz. Genelde Gaziantep'te görsel amaçlı üzerine toz fıstık atarlar. Bugün biz atmayacağız. Servisimiz hazır olduğuna göre bayağı bir yorulduk. Şöyle ufak bir tadım yapalım. Efendim sıra geldi tadıma. Şöyle bir parça tadacağız. Şu an dışarıda bir kedi var. Sesi geliyor mu bilmiyorum. Bayağı bizi taciz etti. Yani yemek atmamıza rağmen taciz devam ediyor. Müsaadenizle. Şöyle bir parça yoğurttan alıp tadına bakacağım. Çatal matal yok. Bismillah.
Nefis olmuş. Yani şunu söyleyeceğim. Yıllardır yapıp yememe rağmen gerçekten nefis olmuş. İçindeki et harikaydı. Uzun zamandır istek alan bir tarifti. Bugüne yapmak kısmet oldu. İnşallah tarifimizi beğenirsiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.